Burada Samsung bir telefonumuzun kırılmış camının tamirini yapacağız. Burasından çatlama yapmış. Bunun bütün neredeyse Samsung'larda uygulayabilirsiniz. Öncelikle tabii ki arkasını açarak başlayacağız. Çıkaracağız bataryayı ve vidalarını sökmeye başlayacağız. Bunları yaparken dikkatli olmanızı öneririm. Hassas bir yapıya sahipler.
Burada videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Videonun bazı yerlerinde de hızlandıracağım. Burada tek yaptığımız şey vidaları hızlıca söküp kaybetmemek.
Arkadaşlar bitti. Şimdi arkadan şuralardan bastırarak, ancak yine dediğim gibi dikkat ederek bunu çıkartacağız. Anakartından ayıracağız. Evet arkadaşlar, buradan bu şekilde camın kenarlarından ince bir şeyle yaparak daha rahat çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi bu plastik çerçeveyi çıkarırken de dikkatli olun. Çünkü bu plastik çerçeve sadece plastik bir çerçeve değil. Bunda bizim titreşim motorumuz bulunuyor. Titreşim motoru, ahizenin kapağı. Bunlar bulunduğu için dikkat edin. Gördüğünüz gibi hatta göstereyim. Burada titreşim motorumuz duruyor. Buralarda anten kablolarımız falan. İşte bunu başlayalım şimdi arkadaşlar.
Bu bizim öndeki ahizemizin kablosu oluyor.
Arkadaşlar
Dikkatlice çıkaralım.
bunu çıkarıyoruz düzgünce. Buraya bırakıyoruz. Bir de arkadaşlar şurada tuşumuzun şeyi var. Parçası var. Ona bir bakın, çıkıyorsa şöyle çıkarın. Evet, çıkıyormuş. Bu şekilde çıkaralım onu da. Şurada dursun. Şimdi arkadaşlar bundan başka da vidasını göremiyorum. Anakartı çıkarmaya başlıyorum arkadaşlar. Dikkatli çıkarın. İçinde şeyler var, kabloları var. Bu kablolara zarar vermek istemezsiniz. İşte arkadaşlar göstermek istediğim kablo şuydu. Ona da dikkat edin. Onu da ayıralım. O da LCD'nin arkadaşlar. LCD dış ekrandan daha pahalı. Anakartımızı ayırdık. Anakartımız bir köşede dursun.
Arkadaşlar bu gördüğünüz LCD panelimiz. LCD panelin yanı sıra önünde de dokunmatik ekranımız. Şimdi arkadaşlar ekranın şeylerini göstereceğiz. Size dokunmatik ekranın kablosunu göstereyim. Bu arkadaşlar. Dokunmatik ekranın kablosunu çıkartmak için burada klips var. Klips çok farklı. Bunu bu şekilde açıyorsunuz. Kaldırarak değişik bir şey yapmışlar. Ardından bunu çıkartıyorsunuz. Yapıştırmışlar bunu buraya orijinaline. Evet arkadaşlar, bunu da çıkardıktan sonra tehlike geçti diyebilirim. Şimdi bunu isterseniz ben yapmayacağım ama yaparsan korkmamak için, bütün kazaları önlemek için birkaç yani telefonun ekranını yakmayacak kadar ekrana ısıtıcı bir şeyle, yani daha doğrusu saç kurutma makinesiyle ısıtırsanız çok daha iyi olur. Kenarlarını yapışkan var çünkü. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben buradan elimle açacağım.
Bu bölümü hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu bölümde sadece izleyeceksiniz. İzlediğiniz şey de şunu anlatıyor. Ekranı yapışkandan dikkatlice ayırın.
Şu LCD'miz arkadaşlar, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu da tuşumuz. LCD'mizi buradan ayırmak pek de kolay değil. O yüzden size söylediğim gibi saç kurutma makinesiyle bunu ayırmayı deneyiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu çok dikkatli bir şekilde koruyun. Koyalım bunu buraya arkadaşlar. Evet, camın kırık olduğu belli zaten.
Paketini açalım camımızın. Bantlıyorlar bunları kırılmasın diye kargoda bantlanıyor. Gerçekten çıkarması zor olabiliyor bazen. Evet, camımızı kırmadan dikkatlice çıkaralım.
Bu camımızın arkadaşlar önünde ve arkasında jelatini var. Bu jelatinleri çıkaracağız ama önce arkadaki çıkacak. Ondan önce arkadaşlar LCD'miz kirlenmiş. Ben bunu bir fiber bezle sileceğim. Daha önce verdiğim telefoncu yapmış bunu. Bir daha da telefonculara vermeyeceğim zaten. Çıkmıyorsa yine bu tarz bir leke varsa çok zorlamayın. Çünkü hassas şeyler demiştim. Islatarak, hafif ıslatarak deneyin. Belki o zaman çıkacaktır. Çıkmıyorsa fazla da uğraşmayın. Ancak takarken üzerinde toz olmasın. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu da kabımız. LCD'mizi kabımıza yerleştirmeye başlayacağız arkadaşlar şimdi. Deliklerine dikkat ederek. Evet arkadaşlar, LCD'mizi deliğine dikkatlice denk getirecek şekilde kablosunu takalım. Bu sadece LCD'nin kablosu değil, aynı zamanda demiştik dokunmatik ekranın kablosunu da içeriyor. Kırmayacak şekilde silelim. Bastırmadan fazla. Tuşumuzu takalım. Burada bu dokunmatik ekranın arkadaşlar iki tane jelatini var. Biri yapışkan jelatin, o siyah kısım arkadaşlar. Onu sökmüyoruz. Onun üzerinde bulunan normal ekran jelatini gibi olan kısmı söküyoruz arkadaşlar. Diğeri bizim yapıştırmamız için gerekli olan. Bu ekranın jelatinini, arka jelatinini sökelim arkadaşlar. Evet, başardım. Söktüm arkadaşlar. Bu arkası böyle bir şey. Ancak şimdi dikkatli olun. Şimdi yapışkanlı kısmı çıktı. Bu yapışkanlı kısmı toz, kıl bir şey gelmesin. Bu köşedeki küçük yapışkanlı parçayı da atın arkadaşlar. Şimdi bunu LCD panelin bulunduğu o delikli şeyden geçirelim. Tuşumuz da düştü. Takalım. Dikkat ederek arkadaşlar yerleştirelim. Şimdi kenarlarını bastırarak yapıştıralım. Çünkü alt, üst ve üst kısımları da biraz fazla bastıralım. Oralar daha iyi yapışıyor.
Şimdi arkadaşlar bunun dokunmatik ekranın kablosunun arkasında bir yapışkan var. Onun da jelatini var. Onu sökelim. Söktük arkadaşlar. Şimdi bunu buraya
Bu şeyimizin, dokunmatik ekranımızın kablosunun takımını yapacağız. Yapışkanını söktük. Buraya yapıştırdık arkasına. Ardından şurada minicik bir kablo var. Bunu buradaki en başta söktüğümüz sokete takıyoruz. Bunu arkadaşlar görebilir misiniz bilmiyorum. Ama çok dikkatli olmam lazım. Ben bile korkuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takmayı başardım. Ve ayrıyetten şurada bir çizgi var arkadaşlar, göstereyim. Beyaz bir çizgi. O kablonun üzerinde. İki kablonun da beyaz çizgilerinin oraya denk gelmesi iyi olur. Çünkü bunu standartlara göre üretmişler. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki en başta açmış olduğumuz soketi kapatıyoruz. Şu şekilde üstüne basıp kapatıyoruz ve kabloyu son bir kez düzleyip işimizi bitiriyoruz. Bunu birleştiriyoruz. Söktüğümüz LCD panel şeyini geri takıyoruz. Buradan bu şekilde taktık arkadaşlar. Bunu bu şekilde kapatalım. Deliklerini denk getirelim. Sonra arkadaşlar şurada tuşumuz var. Tuşun geri yerine yapıştıralım. Arkası yapışkanlı. Evet, çalışıyormuş. Bu öndeki ahizemizin ve hareket sensörlerinin kablosu. Onu takıyoruz tekrar. İlk başta bunu sökmüştük. Evet arkadaşlar, bu kadar. Takıma başlıyoruz. Bu şekilde. Buna yapacağınız fazla bir şey yok. Biraz sertçe ama ekranı kırmadan bastırıyoruz. Kenarlar geçecektir. Geçti arkadaşlar. Ancak sallanır. Sallanmaması için vidalarımızı geri yerine takacağız.
Evet arkadaşlar, vidalama işlemimiz bitti. Kartlarını falan neyse işte yerine takalım. Ondan sonra açacağız telefonumuzu. Arkadaşlar dokunmatikte bir sıkıntı olursa açın. Bir bakın. Ondan sonra tekrar yaparsınız. Evet. Bu titreşimi de duymanız lazım arkadaşlar. Tabi <clears throat> titreşim motoru gerçekten düzgün yerleştirildiyse. Buradan arkadaşlar telefona tıklıyoruz. Tuşlar bölümünden yıldız, kare, 0, yıldız, kare yapıyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Buradan arkadaşlar bizim kontrol etmemiz gereken touch, yani dokunmatik kısmı. Buradan başlayın. Pas dediği zaman çalışıyor demektir. Bakın arkadaşlar çizebiliyorum çok rahat. Ama dediğim gibi yine işte çok hassas değilse ya da nasıl diyeyim şey değilse, tıklıyorum tıklıyorum olmuyor gibisinden bir şikayetiniz varsa tekrar gösterdiğim şekilde açıp oradaki dokunmatik ekranın kablosunu kontrol etmeniz yeterli olacak. Ama yine de çalışmıyorsa ekranı satın aldığınız siteye geri iade edin ya da ne bileyim bir şeyler yapın, yeni bir cam alın gibi bir seçenek sunabilirim size. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.